Merhaba arkadaşlar. Bugün balık tutmaya geldim. Ama kurt baba <laughs> evet, Harun abi.
Hamsi, hamsi, hamsi. <laughs> Hamsi, hamsi, hamsi.
Harun abiye salla. <laughs> Gelmiş incecik en sevdiğim motoruyla.
Adam vallahi öldü.
Yani. Ama ba- babama verdik. Babam dal- dalgıç dalıyor ama şey balık şey oltayla tutmaktan bir şey anlamıyor. Bir vurdu. Anam çat diye bir gitti arkadaşlar. Hmm. Kurşun kur, bot çat diye bir kurşunun sesi geldi.
Elindeki, elindekini bırakır mısın? Bırakacak diye korkuyorum.
Anam dedik. Arkadaşlar bakın.
Dur. Hı, tamam. Bırak bakalım.
Bir dakika.
Aşağıya mı dolaştın?
Pardon, pardon.
Hamsi, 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 hamsi.
Tamam onu bırak.
Hamsi, hamsi. Dört tane istavrit var. Biz ne yakaladık başka?
İstavrit hepsi istavrit.
Hayır, koca istavrit mi olur?
Tamam, istavritin babası o.
İstavritin babasını yakalamışız sözde arkadaşlar.
Sözde. Bunlar dikkat et.
Oo, Harun abi ne yapıyorsun ya?
Benim şeyime bak. Değil mi?
Canlandı. Canlandı yine. Bakalım arkadaşlar, Harun abiden bir şeyler öğrenin bari. O işe yarar mı?
Ya onu bağlıyor zaten.
La hamsi tuttum seni, seni gitti. Hey dog, hey dog, hey dog. Dog orada arkadaşlar. Hey dog. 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 Arkadaşlar. Şöyle ya. Arkadaşlar çok güzel bugün. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen kapatıyoruz. Olmaz. Size bir köpüş göstermeden asla kaçmam. Bay bay.